Vay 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 tosunu.
Abi şurada bir Antep fıstıklı.
Sabun.
Çok iyi ya.
Ay maşallah.
Nasıl ya?
İnanmıyorum.
Gerçekten abi inanamıyorum ya.
<laughs> Kalbim. Buraya bir acıklı fon müziği.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Epey fazla kutu var. Bu kutuları açacağız. Kimlerden geldi? Markalardan geldi. Çoğu zannediyorum yeni yıl için kutlama adına geldi ama yeni yılı geçenler oldu. O nedenle daha önce açtığımız kutulara ek oldu bu kutular. Sevgili Buse var, Samet var. Hep beraber açacağız. Geçtiğimiz videoda sana gelen hediyeleri beğendim mi? Daha doğrusu sana teslim ettiğimiz.
Beğendim. Çok beğendim. Sevgili Berdan abi, iyi ki varsın. Seni yıllardır dinliyorum. Bu parfümleri üretmeye devam et abi. Ekstra olarak abi Berdan abinin bir iletişimini alayım, ben çok beğendim parfümleri.
O zaman Berdan abiden bir şarkı söyle.
Gerçekten beğendim.
Aman aman onun muydu?
Hangisiydi abi?
Evet, aman aman.
Aman aman onun da. Heh.
Bilmiyorum.
Yardan
Bilmiyorum abi.
Nasıl bilmezsin ya?
aman yar yar.
Ama Berdan abiyi seviyorum.
<laughs> Ya Berdan abiyle karşılaştık. Çok da güzel bir sohbet oldu. Bizi bekliyor bu arada.
Gidelim abi.
Haberin olsun. Bu kadro Berdan Mardini'yi ziyaret edelim. Şimdi sen geçenki hediyeleri beğendin mi?
Yani cildimden de anlaşılacağı üzere gerçekten çok beğendim. Ben de buradan çok teşekkür ediyorum Berdan Bey'e.
Allah Allah.
<laughs> Harika ürünler.
İyi. Herkes Berdan Mardini oynuyor ya. O kadar hediye verdik. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen kutuları açmaya başlayalım.
Çok güzel.
Sen oradan biz buradan. Kim ne göndermiş bakalım. Ben de şunu açayım. Bu ne? Kim gönderdi belli mi? Aa, Roketsan. Roketsan atmaca göndermiş. Bu füzeyi biz kime gönderelim abi?
Uzaya gönderelim. <laughs> İkinci Türk aslanı.
Eyvallah. Tabii ki hiçbir yere göndermeyeceğiz. Bizim YouTube arka planımız olacak. Roketsan'a çok teşekkür ederiz. LC Waikiki'den ne gelmiş? Vallahi çok güzel çanta.
Aa, gerçekten güzel.
Adventure diye geçiyor. Bayağı büyük bir çanta yani buna 16 inçlik bilgisayar sığar gibi geliyor.
Tabii ki abi.
Takipçiye gönderiyoruz.
Kesinlikle. Abi şurada bir Antep fıstıklı.
Sabun.
Çok iyi ya.
Ay maşallah.
Kim göndermiş? Cerebrum göndermiş.
Cerebrium.
Cerebrum yapay zeka odaklı çok güzel ürünleri olan bir şirketimiz, teknoloji şirketimiz. Teşekkür ediyoruz onlara da. Şuradan sarı bir kutu var. Goodworks. Aa, Honor göndermiş.
Honor. Çok güzel bir hediye.
Ne? Sana geldi mi?
Ben açtım aynen abi.
Ne var abi?
Güzel bir el çantası. Bilgisayar çantası da olabilir.
Oha, çok iyiymiş ya.
Deri bu arada.
Vallahi çok teşekkür ederiz.
Abi DJI sana bir şey yollamış.
Etkinlikte verdiler. Ben de bu tişörtleri sizden birisine hediye edeyim dedim.
Bence de abi.
Bir çikolata geldi. Kimden geldi belli mi? İçinde herhalde diye tahmin ediyorum.
Aa, güzel bir hediye var burada.
Açıyorum şimdi. İçinde bir mesaj var mı? İçinde mesaj yok ama efsane bir çikolata var.
Bir deneyeceğim hemen abi. Şunu bir alayım.
Sen denemek ister misin?
Çok güzel.
Sen denemek ister misin abi? Şundan da ben alayım. Harika bir çikolataydı. Kimin gönderdiğine bakıyorum. İTÜ Arı Teknokent göndermiş. Çok teşekkür ederiz İTÜ Arı Teknokent. Ne efsane etkinlik yaptılar. Big Bang Startup Challenge inanılmazdı. Böyle de güzel tatlı anmış olduk. Teşekkür ediyoruz. İstanbul Enerji'ne göndermiş bakıyorum. Güzel. Ajanda. Sonra bazı broşürler. İstanbul Enerji çok güzel işler yaptı bu arada. Bir İBB iştiraki bu arada. Şurada bir şey var.
Aa, kalem falan olur.
Çok güzel kalem. Ben bunu takipçimize göndereyim.
Ya kalemler ne kadar pahalanmış abi.
Tabii. Ne kadar olmuş mesela?
Abi bir 100-150 lira var yani bir kalem değil mi? Dolma kalem falan. Abi şu anda bunu tutuyorum çünkü elimde bu var.
O ne ya?
Sana hediye yollamışlar abi.
Nasıl ya?
Abi Asus mutlu seneler diliyor ve Shift Elite ailesi adına.
Aa. Çok güzel değil mi abi ya?
Evet abi çok güzel.
Teşekkür ediyoruz Asus'a. Bunu ofisimize saklayacağız. Tekno Hub. Havelsan'ı değil mi ya Tekno Hub? Tam çıkaramadım ama Havelsan gibi de geldi.
Yine bir kalem var ama kalem güzel.
Ben bir araştırayım. Kalem güzel. Takipçilere vereceğim.
Evet.
Çok güzel. Bunu olduğu gibi takipçilere vereceğim abi.
Aa, Başakşehir Belediyesi yollamış abi.
Tabii abi.
Abi belediyecilikte de <laughs> varsın abi.
Varsın. Bu arada biz bu videoyu çektiğimizde ne abi?
Of, çok güzel ya. Güzel bir tablo. Hakkı Alkan tablosu ve çok güzel yapmışlar ya.
Nasıl ya?
İnanmıyorum.
Gerçekten abi inanamıyorum ya.
<laughs>
Vallahi bunu ben kimse hediye olarak herhalde Hakkı Alkan.
Asarsın bence abi odana.
Yani ben de asmalı mıyım o da? Ama ofiste duracak kesinlikle. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kurtoğlu Beyefendi'ye ve ekibine çok teşekkür ederiz. Necip Fazıl Bey de ekibinden sağ olsunlar. Bir yeni yıl hediyesi. Oyun.
Aa, bir şey gördüm, oyun var. Abi sever misin böyle Monopoly, Uno falan?
Oyun. Severim abi.
Niye hiç oynamıyoruz abi?
Ama hiç tombala abi göndermişler ya.
Abi niye hiç oynamıyoruz?
Oynamıyoruz <laughs> abi. Oynamak lazım.
Abi hep video çekiyorsun abi ya. <laughs> Hakkı abinin gerçekten çalışma azmi 10 numara arkadaşlar. Adam uyumuyor gerçekten.
Estağfurullah. DNR ailesi göndermiş. Teşekkür ediyoruz. Aa bir dakika, bir tane de kitap var.
Sizler için.
Murat Kaplan'ın Yüz Okuma Sanatı diye bir kitabı var. Onu da ben okuduktan sonra sizlere hediye edeceğim. Şöyle bir şey var. Kitap okuyorum. Hani kapıya beni rahatsız etmeyin gibisinden. Harika bir mesaj.
Sadece kitap okumak için mi asıyoruz peki, yoksa
Ne yapabiliriz abi?
yani ben film izliyorum, açmayın kardeşim kapıyı yani.
Mesela o zaman Netflix'te göndersin bir şey abi.
Aynen. <laughs> Evet, sıradaki hediyemiz.
Abi şuradan hepsi buradan gelmiş. Bir çikolata gelmiş.
Hepsi burada da en son ne aldın abi?
Bayağı bir şey aldık.
Hı, evet çok fazla.
Hatta Buse bana yardımcı oldu o konuda. Teşekkür ederim kendilerine. Bildiğim market alışverişini hepsi buradayla yapıyoruz. Çikolata için teşekkür ederiz. Devam ediyoruz. Bir hediye daha var. Gönderen belli mi? Mitsubishi göndermiş.
Evet, geçen bize de yolladılar.
Ajanda. Güzel. Bunda isteyene veririz abi.
Çok güzel takipçiye. Aa, bu ne ya? Çok güzel.
Çanta üstüne çanta.
Ne bu?
Teyi göndermiş.
Abi T'yi çok iyi ya. Yani o uçak motorlarını biz üretiyoruz ya arkadaşlar. Bu inanılmaz bir teknoloji.
Bu arada imzalı. Acaba bu imzalayanlar kim? Eda yazıyor. Hani var mı?
Benim imzam burada var. <laughs> Şaka yapıyorum.
Çok enteresan. Galiba bizim mühendislerimizin imzası da olabilir. Hani olabilir mi gerçekten ya?
Kesinlikle abi. Bence olabilir. Çünkü hani burada farklı motorlar var. Uçak motorları.
Evet.
Belki o motorun baş mühendisi imzalamıştır.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel bir ajanda var ve takvimlik var şöyle. Bir de çanta var. Bence takipçi abi.
Tabii tabii tabii. Sağ olsun.
Benzini Shell'den <laughs> telefonu <laughs> Apple'dan falan.
Aklı kelden alacaksın. En son kelden aldığın bir akıl var mı? Yani bu saçını dökmüştür, bu kişi bilinçlidir dediğin birisi var mı?
Var.
Kim?
Özgür.
Bizim Özgür.
Evet.
Ama bir insana da kel denmez değil mi?
Shell Türkiye bir mesajla bize bu hediyeyi göndermiş.
Saçsız dersin.
Çok güzel bir ajanda ama öyle söyleyeyim size.
Abi güzel bir kutu var burada. Ben bunu açmanı rica edeceğim. Logo.
Aa,
Niye şaşırdın abi?
Lego zannettim abi.
Aa evet doğru ya. Lego olsa daha tatlı olurdu.
Bu arada Logo bayağı önemli bir teknoloji şirketi abi.
Evet.
Geliştirmiş olduğu yazılımlar dünya devleriyle yarışıyor.
Şöyle abi.
Açıyorum abi ne olduğunu.
Buyur abi. Aa çok güzel.
Çok güzelmiş ya.
Bu termoslar var ya, hayat kurtarıyor abi.
Vallahi güzelmiş. Termos var. Çikolata var. Mesajı da paylaşıyorum. Logo yazılıma çok teşekkür ederim bu hediye için. Ben de bu hediyeyi size göndereceğim arkadaşlar. Kapatıyorum.
Teşekkürler logo.
Aa bu ne ya? Çok iyi değil mi? Ne bu?
Dönüştürücü olabilir mi?
Şarjörmüş abi. 6 port. Bak etrafı Type-C var mı?
Aa, Type-C, HDMI.
Hepsi tip A çıkışlı galiba. Bizim prodüksiyon ekibi için gayet mantıklı olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Mercedes'in gönderdiği bir şey. Hakkı Alkan adını da yazmışlar.
Abi S63 hakkında ne düşünüyorsun?
Oh. İnanılmazdı ya. Vay be, Mercedes logosu. Bunu bir Mercedes sahibi takipçimize verelim diyorum.
Bu ürünü var ya, Deniz görmesin abi bu el çantasını. Direkt çöker abi.
Şunu mu? Mercedes var onda.
Yok Mercedes yok da çanta güzel abi.
Eyvallah abi ama Lemmy'den bir de kalem. Bu kalemler çok başarılı.
Abi kaldık iki kişi ya.
Vallahi Buse hediyeleri de aldı gitti kendi kısmına düşenleri. Şimdi Teknosa'dan çok güzel bir metin var arkadaşlar. Hediyeleri de olduğu gibi verelim yani, hiç dokunmayalım.
Çok güzel doğal ürünler var.
Güzel abi.
Bugün takipçilere çok hediye gitti ya.
Abi şöyle daha <laughs> da fazla olacak.
Vallahi helal olsun. Çökemedim ya.
Şimdi çok fazla YouTube kanalımız var. Yeşil Robot var, Sihirli Elma var, Tech Insight var, Pembe Teknoloji var, Shift Net var, Hakkı Alkan var, FutureFlow.life var. Bu hediyeleri oralarda dağıtacağız. O nedenle bizim medya grubumuzun bütün YouTube kanallarının linklerini açıklama kısmında bulabileceksiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum ben Teknosa'ya.
Peki hediyeleri nasıl alıyorsunuz arkadaşlar? Diyelim ki şu 3 tane ürünü ben dedim ki Yeşil Robot'tan verelim abi. Hakkı abi dedi ki tamam ver. Ben diyorum ki videonun sonunda Yeşil Robot dikey video bu arada Shorts'ta. Arkadaşlar 3 kişi yorum atsın, Instagram kullanıcı adlarını yazsınlar. Biz resmi hesaptan ulaşacağız onlara. Olay bu. Yani sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Omix ne yollamış abi?
Abi Omix teşekkür ediyoruz kendilerine. Bir bakalım ne yollamış.
Omix Türkiye'de çok sıkı çalışıyor. Özellikle 2023'te ve 2024'te bayağı iyiler.
Evet ciddi yatırım yapan bir şirket. Aa güzel abi ya.
Mükemmel ya.
Mumundan Mixpods Pro'ya, sonrasında şöyle bir kalemlik galiba, bunun ne olduğunu tam bilmiyorum.
Evet.
Kupası var, kurabiyesi var. Mutlu seneler demişler. Ekin Mıstaçoğlu Bey göndermiş.
Vakko abi. Az önce demiştik.
İşte Vakko'dan değil, Toyota'dan gelmiş bu.
Bak.
Toyota ailesine çok teşekkür ederim.
Ya çok güzel değil mi şu abi?
Sadece değil mi? Broş mu diyorlar buna?
Broş deniyor evet.
Şöyle açınca ne çıkıyor bir bakalım. Şurada bir kutu var. Bu kutuyu merak ettim.
Kalem galiba. Yok.
Tablet mi?
Ha, şurada bir şey var sanırım.
He, onu mu koymak için?
Onun içine mi koyacağız?
Yo.
Yok.
Ne koyabiliriz?
Allah Allah.
O şey.
Çikolata.
Ha bir dakika, bir şey var. Dur dur dur. Burada var. Ha tamam.
Takvim.
Takvim. Takvim için arkadaşlar. Bunu hiç ben böyle bozmayayım.
Çok da güzel çikolatası var. Çikolatayı ofiste tüketelim bence.
Doğru.
Kargoda ziyan olmasın.
Kargoda aynen öyle. Teşekkür ederiz. Burası bir dağ oldu abi.
Vallahi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunlar size gidiyor. Hakkı abi, hiç unutamadığım bir anın var mı abi?
Neyle alakalı?
Kendinle ilgili abi, böyle hiç kimsenin bilmediği, bu zamana kadar ekranlarda hiç anlatmadığın.
Abi var ya, olmaz olur mu ya? Makyaj yaparken <laughs> yapıyorlar ya. Abi babamlar beni unutmuş.
Nasıl yani?
Yani annem babam beni bir yolculukta bir dinlenme tesisine unutmuş. Bolu taraflarında bir yer, Düzce tarafında yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada Otokoç Otomotiv'den çok güzel bir kutu var. Ne olduğuna bakalım.
Mesajlarını açıyorum ben abi.
Sen aç.
Sen... Evet abi, senin unutmuşlar.
Abi bir çıktım tuvaletten. Ailem yok abi. Aa mendil.
Nasıl ya?
Bununla ne halay çekilir falan <laughs>
Çekelim mi abi?
Hayır tabii ki bu halay mendili.
Biz halay çekelim, arkaya fon müziği versin.
Halay mendili değil abi bu.
<laughs> Otokoç Otomotiv Pazarlama ve Dijital Platform Lideri Esra Arslanbaş kaynak yollamış.
Teşekkür ederiz. Güzel bir mesaj var.
Esra Hanım çok sağ olun.
Olduğu gibi yayınlıyorum. Şuraya geçiyorum. Bayağı büyük bir kutu. Güzel hosting göndermiş. Arkadaşlar bizim web sitelerimiz nerede barındırılıyor? Bir data center'da. Bu data center'ın adı Güzel Hosting. Memnunuz kendilerinden. Bize bir sürü saldırsanız onlar önlemi alıyor.
Lütfen saldırmayın. Helal olsun.
Eyvallah, sağ olsunlar. Ofisimize bir çikolata gelmiş.
Bir tane server yollamışlar.
<laughs> Alın lazım olur falan.
<laughs>
Şöyle güzel bir top. Bunlar bizim klavye kullanan kişiler için bence önemli.
Güzel değil mi abi?
Tabii abi bu mousepad falan.
Jimnastik.
Pirelli takvimi mi gelmiş yoksa?
Abi Pirelli.
Vallahi Pirelli takvimi.
Aa çok güzelmiş ya.
Antik yollarda. Önceden Pirelli takvimi biliyorsun çok meşhurdu.
Evet.
Yine meşhur görmüş olduğun gibi. Ülkemizin...
Abi şu kokuyu çok seviyorum ya. Yeni kağıt kokusu. Bayılıyorum abi ya.
Sen bunu kokla abi orada, ben yeni kutu açayım.
Gerçekten abi. <laughs> Videonun sonuna kadar ben böyleymişim. Müptezel. <laughs> Pirelli.
<laughs> Çok iyi.
Çok teşekkürler.
Vakko <laughs> abi yine Vakko'dan gelmiş. Ama gönderen Vakko değil diye.
Abi Vakko'dan artık bir gömlek gelsin ya. Hakkı abi gömlek sevmiyor ama.
Yok giyerim abi, sorun yok. Chery Türkiye Başkan Yardımcısı Ahu Turan göndermiş. Teşekkür ediyorum kendisine.
Arabanın anahtarı çıktı oradan.
Abi çikolata değil.
Aa çok güzel. Atkı.
Atkı gelmiş. Ne güzel dokunması. Sen böyle koklayıp dokunan böyle bir tip.
Nasıl kokuyor? Abi bende hastalık var ya.
<laughs>
Her şeyi kokluyorum ben abi.
Abi eyvallah.
Çok güzelmiş bu arada. Bunu ne yapalım abi? Sen...
Abi bunu bir abimize... Abi bir dakika ya, takipçimize hediye edelim ya. Vakko'dan atkı ha?
Evet abi, mükemmel bir hediye bence.
Bunu var ya valla bunu böyle güzel bir yarışmayla hediye edelim abi.
Tamam olur. Şurada siyah bir kutu var.
Bakalım neymiş. Sen onu açarken ben de Netflix'in koca kutusunu açayım.
Hemen açtım. Aa abi Kobo.
Abi bunu söyleyeyim sana. Bu e-kitap okuyucu, bunun videosunu çekeceğiz. Bize bunu kim gönderdi?
Kobo.
DNR gönderdi. Turkuaz Medya gönderdi.
Ha. Sen bunu videosunu çektin diye hatırlıyorum.
O bir modeliydi. Şimdi daha uygun fiyatlı model elindeki incelenecek ama ne incelenecek gösterelim abi.
Kobo Elipsa 2.
Aç abi arkadaşlar, inanılmaz bir e-kitap okuyucu ve şurada Elipsa 2E'nin benim kullandığımın bir kılıfı inanılmaz. Yani bir şey diyemiyorum ben.
O zaman bunu ayırıyorum.
Abi Netflix'te ne gönderiyor ama ya. He abi.
Abi Netflix'ten en son ne izledin?
Abi Yaban diye bir film izledim. Bir ablam Kaliforniya'da.
Ya bu kutu çok güzel gözüküyor ya.
Oha bu ne ya? Vay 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 tosunu.
Abi buna gerçekten inanmıyorum yani.
<laughs> Bu ne abi?
Gerçekten inanmıyorum ya. Aa, mısır patlatıcı değil mi abi?
Popcorn makinesi, evet abi. Müthiş ya. Bunu biz...
Ya çok güzel hediye var ya.
<laughs> Abi bunu ben...
Abi bir şeyler daha olabilir mi mesela şurada?
Şöyle bir şeyler var. Bunu yılbaşında patlat.
Mesela bu ne abi?
Mısır abi. Patlatacaksın yani.
Varsın abi, Netflix masasında da varsın ya.
<laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar Netflix'e.
Vallahi çok güzelmiş ya.
Bunu masada duracak herhalde. Bunu bir yere koyamayız diye tahmin ediyorum. Bunu arka plan yapalım abi.
Tamam olur.
Bak bir tane daha bir şey göndermişlerdi. Bak geçen sene de şu popcorn makineleri falan.
Ha şuradaki evet.
Anladın? Onları göndermişlerdi.
Tamam.
Şimdi Tank T2 diye bir ürün gelmiş. Bu bir akıllı saat. Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. ViewSonic ne göndermiş? Peynir gönderiyormuş abi. Böyle köyden.
Ha ViewSonic sevgili Mert bunu yolladı abi.
<laughs> Sağ olsun.
Güzel bir kutu içeriği geldi abi.
Sana geldi mi? Sen niye milletle paylaşmıyorsun abi bir tek?
Ben story attım.
Peki ne yaptın? Takipçilere mi hediye ettin?
Evet abi. Hepsi takipçilere gidiyor.
Sen de.
Hı hı. Kanal var benim. Oraya diyorum ki üye olun.
Mert Gündoğdu sağ olsun arkadaşlar bize göndermiş.
Oradan yolluyorum.
Vallahi teşekkürler. ViewSonic'ten bize, bizden takipçilere bir hediye.
Bu arada bu saatle ilgili bir bilgi vereyim mi abi?
Ne abi?
Amerikan ordularının testlerinden geçmiş bir tank T2'den bahsediyorum.
Türk ordusunun testinden geçsin bir daha abi.
Aynen abi, o da var. İşte hani oradan geçtiği için basit ya abi.
Battery Solution Solin A Lityum Aki Solyon batarya. 100. yıl için göndermiş Cumhuriyetimizin. Vay be.
Abi Melike Akbulut ve Yusuf Özdoğan yollamış.
Solyon batarya ne ya? Allah Allah. Böyle bir şirketimiz mi varmış bizim? Teşekkür ederiz.
Abi daha var ya ne şirketler var biliyor musun Türkiye'de?
Ne şirketler var. Bakalım mı ne? Aa, TikTok'tan gel. Aha.
Of çok iyi be abi.
Vallahi çok iyi. Bu ne? Kulağım için bu.
Patik mi?
Kulağıma mı asıyorum abi bunu?
Bu mum mu?
Bilmiyorum abi. Bu ne bileyim abi. Bu nereye mi asayım abi?
<laughs>
İyi oldu mu? Dur.
Abi bunu ne yapıyoruz mesela?
Abi o çaya maya koyuluyor abi. Bunu ofiste tüketiriz. TikTok'un güzel mesajı. Mouse mu? Bu ne abi?
Garip bir ürün abi ya.
USB'den Zippo.
Abi o var ya çok eğlenceli bir ürün olabilir. Çakmak mı?
Bence Powerbank. Fasille'den Powerbank. Değişik bir şey. Bu ne?
Mısır. Ha mum. Mum.
Aa, mum.
Çok güzel bir mum. Bu ne ola ki?
Araki bulaki.
Bitki kitleriymiş. Hiç açmaya gerek yok.
Peki.
Takipçiye gider. Ama bunu arka plan yapalım.
Yapalım. Bunu yapalım. Kargo poşeti var.
Abi sen bıçağı çok seri kullanıyorsun ya.
Geç.
Eskilerden bir alışkanlık falan mı acaba?
Yok be abi. <laughs> Ne abi? Ne? Aa, STM.
Aa, çok güzel bir hediyedir.
Aşırı severim bu şirketi de. Arkadaşlar STM'nin ajandası, takvimi.
Bir şey soracağım abi. Şu takvimliği kullanıyor musun?
Yok.
Bence kullananlar var.
Kullanan var abi. Adam günlük yaz.
Kullanan varsa yorumlara yazsın.
Segmentten ne gelmiş? Hangi segment? Kötü oldu abi espri. Hangi segment?
Yorum yapamadım abi, kusura bakma.
<laughs> Asus'tan gel. Dur dur dur.
Abi ters açtın abi, dökülüyordu.
Parçaladık abi dur. Ters açtık. Asus'tan gelmiş arkadaşlar Rampage. Daha doğrusu Asus demeyeceğiz. Rampage diyeceğiz değil mi artık?
Tabii.
Bir sürü güzel şeyler var.
Rampage abi.
En güzeli de bu.
Bu elektrikli termos bak.
Kalemi var.
Burada şey var Faruk, sıcaklığını gösteriyor.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Çok güzel. Ve markası tanıdık bunun abi ya.
Evet abi.
Kalem de var.
Abi az önce gösteriyordu biliyor musun?
Abi şu hareketi yapabiliyor musun?
Getir. Yapıyorum abi.
Varsın abi. Kalem masasında da varsın.
Teşekkür ederiz.
Şu Netflix'i her gördüğümde imreniyorum ya. Aa, çok güzel bir ürün bence ya. Gönderici Ekrem Teymur.
Aa, haberler.com değil mi ya?
Olabilir. Tanımıyorum ben abi.
Evet. Abi geçen şimdi biri geldi abi.
Peşinden geliyorum abi.
Bak ismini söylemeyeceğim. Ne dedi biliyor musun? Hakkı abi dedi, şimdi dedi seni özetlemek gerekirse de sen bu sektörün Karahanlısısın dedi.
<laughs> Mehmet Karahan.
<laughs> Nasıl yani abi dedim. Abi dedi tecrübeli bir abimizsin falan. Tamam da oğlum.
Polat Alemdar kim abi? Bu Tolga abi mi?
Karahanlı kim? <laughs> Bizim Gaddar Serdar var bir de. Arkadaşlar yine böyle güzel evde özellikle annemlerin, Sedaların, evet çok seveceği onlara göndereyim.
Bu zeytinyağı falan, doğal ürünler.
Haberler.com'un kurucusu sevgili Cengiz Ekrem Teymur. Doktor yazıyor. Doktorasını yaptı galiba.
Sabun var abi çok.
Benim en son gördüğümde öyle değildi.
Kırılacaktır. Bu ne biliyor musun abi?
Tamam kıralım o zaman.
Kalbim. Buraya bir acıklı fon müziği. Şöyle bir açıyorum arkadaşlar.
Bakalım ne göndermişler.
Kırılacaktır dedikleri ürün.
O Canon.
Aa, Canon yollamış abi.
Güzel bir sosyal sorumluluk projesi yapmış. Bunu paylaşıyorum arkadaşlar sizlerle.
Bana burs bağlamış falan.
Mis gibi koku.
Aa, çok güzel.
Abi şunu bir koklasana. <laughs>
Bir de çikolata var sanırım. Aa, Godiva çok güzel.
Çikolata göm abi.
Hemen tadım testi yapıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Vardı ya şey, Hatay Medeniyetler Sofrası mıydı? Ama bu şu an kapalı. Ofiste arkadaşlarımıza dağıtırız.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Şimdi şunu açalım abi. Gıda ürünüdür.
Kırılacak değilmiş. Uzaydan geldi falan gibi.
Narkotik gibi.
<laughs> Şimdi tavuk pilav çıkıyormuş abi içinde. <laughs>
Allah Allah. Asist bilgi teknolojileri göndermiş. Aa, brownie. Brownie.
Seversin abi.
Bu direkt bunu açtık ya, bunun tüketilmesi lazım abi.
Şu an hemen <laughs> toplanın. Abi bunu açalım mı?
Şunu ittirelim artık. Dur şunu ittirelim. Netflix senin gözünde.
Bu şey et doğrama şey olur ya abi, tahtası bu.
Abi
<laughs>
burada <laughs> bunu hangi kargocu buna ne yaptı ya? Ya böyle bir şey olamaz ya.
Aç kapıyı, yurt dışı kargo.
<laughs> <laughs>
<laughs> Aa, bambum değil mi abi?
İnşallah bambumdur. Aa, ayçiçek yağı ama boş.
Aa, zeytinyağı. Niye boş abi?
Kaktılar bizi abi. Hani kakma, marka kakma.
Bunlar niye boş? Mesela bu kırılan cinsten mi? Hani kırılan şeyler var ya Hakkı abi.
Sizleri aramızda görmekte çok mutlu olduk. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz demişler.
Abi sen bence kalkmayı tercih etmişsin, bitmiş.
Kargocu içmiş olabilir mi? Çünkü pakette biraz sıkıntılıydı.
Ama zeytinyağı abi.
Bundan benim evde var abi. Zeytinyağı ve ayçiçek yağı koyuyorum içine.
Ha, sadece şişe mi bu?
Şişe bu, evet abi.
Bunda başka bir şey yapamazsın zaten hani. Kapağı var içinde.
Nasıl içinde abi?
Bir yeri düştü.
Dur şu kapak herhalde, dur. Evet. Ulan iyi ki baktık ha. Tamam, bu şişe de bir şey abi. Hiçbir şey olmazsa bir şişe de bir şey abi. <laughs>
Bence de abi, sonuçta bir şişe kolay mı üretiliyor?
Al abi.
Aa, çok güzelmiş ama ya Hakkı abi.
Evet abi, şu anda kakma markasına olan ilgim arttı.
Şu an katma değer yarattı.
SolarX. Abi bu çok güzel bir etkinlik. Buna gidelim mutlaka. İnşallah başka bir şeye denk gelmez.
Olur.
Çikolatamızı göndermişler. Bu etkinlikte güneş enerjisi abi inanılmaz önemli.
Bu ne ya? Aa, Eset yollamış abi.
Evet bakalım, ben ona açayım. Çantaya benziyor abi. Bir şey söyleyeyim mi? Çanta ve güzel bir çanta.
Ya mükemmel bir çantaymış.
Çok güzel bir sırt çantası. Bayağı da büyük arkadaşlar.
İçinde de bir şey mi var acaba?
Bilgisayar var.
M2 işlemcili MacBook Air varmış.
Hakikaten içinde bir şey var lan. Helal olsun sana.
Aa,
Bu bir kupa galiba.
gerçekten öyle ya. Aa, şey var. Ajanda falan da var Hakkı abi.
Şöyle Eset.
Çok da güzel ajandası var.
Ajanda. Antivirüs bir yıl bak, bir yıl bir şey var orada. Dur dur dur.
Home Security Premium 1 yıl aynen.
Bak al.
Ha, 2 cihazmış bir de.
Bir yıl 3 cihaz.
Ha, 3 mü?
Aynen 3 cihazda da lisans.
Bak abi şarj edebiliyor.
He, power bank'li.
Aynen.
İyi. Arkadaşlar bu size.
Bunu da atalım abi, dur.
Esed'e teşekkür ediyorum. Türkiye'nin üretim gücünü sanatla buluşturduk diye Devrim Erbil ve Trendyol Kuşlar ve Umut Projesi için bir güzel bir tişört anladığım kadarıyla göndermiş. Teşekkür ediyorum kendilerine. Hediye edeceğiz abi.
Aynen. Hemen vakıf katılımın hediyesini
Ben de şunu açayım sen onu açarken.
bakalım. Mesela vakıf katılım bir banka ne yollamış olabilir düşünüyorum.
Vallahi bir çikolata, kahve öyle şeyler.
Çikolata, kahve, fincan.
Aa, Aselsan. Vallahi Aselsan.
Çok önemli abi.
Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü için gönderilmiş arkadaşlar. Ne gönderilmiş diye çok merak ediyorum Aselsan'dan. Aa, TSK Güçlendirme Vakfı bak abi. Çok güzel bir ajanda.
Çok değerli bir hediye.
Çok. Bak kalemi de yanında. Sonra bu cüzdan galiba.
Pasaportluk mu?
Evet.
Aa, çok iyi.
Vallahi çok iyi arkadaşlar.
Kartlık da var abi bak.
Kartlık da var. Var var var.
Cüzdan. Bu arada vakıf katılım da senin evi abi.
Olduğu gibi size. Abi sağ olsun. Vakıf katılıma teşekkür ederiz. Aselsan'ın hediyesi çok güzeldi. Arçelik.
Arçelik.
Panel falan mı gönderdiler abi?
Arçelik'in robotuna ne oldu abi?
Bilmiyorum, sorarız abi.
Beni küçükken ona benzetiyorlardı.
Subaru göndermiş abi. Arçelik ne alaka? Ha, ürün Arçelik. Subaru Türkiye göndermiş arkadaşlar hediyeleri. Mesaj da burada. Dünyanın enerji kaynaklarının hızla tükendiği günümüzde Subaru olarak biz de ürün gamımızı elektrik destekli hale getirerek. Subaru'nun elektrikli otomobili var ya.
Evet.
Bak bir şey abi, panel.
Güneş paneli.
Bence panel. Aha bak. Helal olsun. Çok çok mantıklı bir üründü.
Oo, çok iyi ürün ya. Ben bununla direkt içerik üretirim. Çok güzel.
Evet. Bak abi USB 2.0 çıkışı var. 3.0 çıkışı var. Bunu açıyorsun. Panel abi bu.
Çok iyi.
10 numara hediye. Subaru'ya çok teşekkür ederiz.
Ya burada çok güzel bir hediye var Hakkı abi. Trendyol'dan gelmiş ama kim yollamış? Buyur abi. Aa, halı kilim travel.
Şey abi, Trendyol'un kendisi.
Benim yine bak koklamayı.
Türkiye'nin Trendyol aracılığı ihracat yapan Türk esnaf ve KOBİ'lerimizin ürünleri bunlar abi.
Bu ne mesela abi?
Abi bunu Denizli'den üretiyorlardır büyük bir ihtimal. Bu böyle peştemal falan olabilir abi. Battaniye olabilir.
Evet, evet. Film battaniyesi de olabilir bence.
Teşekkür ediyorum.
Abi Satso.
Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası. Ben ödül aldım.
Niye güldün Allah abi ya?
Şöyle bir Sakarya mutfağı önemli. Büyüyen Sakarya. Vallahi bunlar önemli.
Bunu getiren kargocu kör oldu.
Abi Boyner. İçinde böyle çok güzel kahveler var. Yeni hikayeler yaratacağımız, hayatın getireceği güzellikleri birlikte kucaklayacağımız yepyeni bir yıl bizi bekliyor demiş.
Kupa mum. Takipçilere hayırlı olsun.
Sağ olsunlar.
Abi yine Vakko. Vakko sana çalıştı bu ay valla.
Vakko değil abi.
Ama olsun hani Vakko sana çalıştı abi hani.
Kimin gönderdiğine bakacağız. Walt Disney göndermiş abi. Ben Disney'e birazcık yükleniyorum ama Fox markamız ve Türkiye Eğitim Vakfı işbirliğiyle bir hediye göndermiş. Ben de takipçilere vereyim.
Cool NFC Teknolojiler diye bir şirket sana bir hediye yollamış abi. Aa abi.
Ne abi? Ha, bu NFC kart. Tamam. Cool Card diye bir teknoloji arkadaşlar. NFC, bunu dokundurunca iletişim bilgileriniz, web siteniz karşı tarafa geçiyor. Gerçi Apple bir güncellemeyle bu arkadaşların işine biraz taş koymuş gibi oldu. Niye? Çünkü artık telefonu dokundurunca evet.
Evet ya. Name drop var abi. Anadolu Haber Ajansı.
Bak bu Anadolu Ajansı'nın çok güzel bir hediyesi. Onu göstermiş olayım. Kanıt. İsrail'de olanlarla ilgili çok güzel bir.
Aa.
Hatta açalım buna bakalım ya.
7 Ekim'de başlayan İsrail yönetiminin Gazze'ye yönelik saldırıları her geçen gün hukuk ve insanlığın temel esaslarını yok etmeye devam ediyor.
Bakın.
Serdar Karagöz yollamış abi.
Hassas içerik diyor. Serdar Karagöz, Anadolu Ajansı Genel Müdürü. Acayip mükemmel bir ekibi var. Arkadaşlar fotoğraflar çok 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 acı, çok acı. Ama işte kanıt.
Bunlar dünyanın sonuna kadar İsrail'in bir kara lekesi olarak kalacak.
Bu burada dursun.
Burada Şafır bir şey yollamış abi.
Bakalım. Şefir ne göndermiş abi? Battaniye gibi. Başka bir şey yok.
Battaniye ise ben çökerim abi.
Değil.
Kahve makinesi mi?
Kahvecim.
Tam da kahve makinesi alacaktım ya.
Vallahi ama.
Yemin ederim abi. Ama takipçiye gitsin abi.
Ya bırak bırak.
<laughs> Al tamam al. Al senin olsun al.
Abi gerçekten ya.
<laughs>
Şefir teşekkür ediyorum. Varsın.
Abi ben bunu anlayamadım. Bu da çamaşır sepeti yol geçen hanı diye bir hesap.
Ne güzel ya. Abi Life is good kimin sloganı?
LG.
Buyur abi.
LG'ye zeval olmaz abi. Aa, şapka.
Harika bir hediye yollamış LG.
Atkı.
Eldiven.
Eldiven. Bunu pembe teknolojiye verelim abi.
Baksana şu bardağın güzelliğine ya.
Kesinlikle pembe teknoloji.
Peki Life is good mu abi senin için?
Evet abi. Gülçin Can Paycı Uzunkaya. Tek kişi anladığım kadarıyla.
Gülşen Hanım'ı tanıyoruz. LG'de çok iyi işler başarıyor. İyi yönetiyor yani.
Evet, teşekkür ediyoruz kendilerine. LG bu arada web sitesi açtı abi.
Evet.
Kendisi satış yapıyor. Bitti mi abi? Aa, Social End göndermiş. Benim ilk ajansım. Ben influencer olarak ilk Social End'de başladım arkadaşlar. Sevgili Arda var. Eşi Burcu var. Vallahi güzel şeyler göndermişler. Çok teşekkür ederim kendilerine.
Benim de ilk ajansım Talentworks abi.
Gayet Talentworks aynen. Bakalım Talentworks'ten bize bir şey gelmedi abi bu arada. Bitti mi yoksa abi ya?
Bitti.
Vallahi mı ya?
Vallahi bitti abi.
Arkadaşlar olaylar böyle. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumunuzu bekliyoruz. Ve inşallah hediyeler ihtiyacı olan arkadaşlarımıza gider. Bu seri devam edecek. Takipte kalırsanız çok seviniriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.